Muhammed Talha sıyrıldı rakibinden Muhammed Talha. Sağ tarafta Eymen'le oynadı. Eymen sağına doğru çekti. Götürüyor topu Eymen. İçeri doğru ortasını yaptı. Alperen vurdu, gol oldu. Alperen takımına eşitliği getirdi. Muhammed Talha Eymen'i kaçırdı. Eymen güzel girdi içeri doğru. Eymen'in pası, asisti. Alperen gol. Gelecek Spor'da Alperen. Alperen gol oldu. 3-1. Ahmet Talha. Berk uzaklaştırdı. Göktuğ aldı şimdi. Alperen boş, Alperen'e doğru oynadı. Alperen gidiyor. Çaprazda karşı karşıya Alperen. Alperen'in vuruşu gol oldu. Ali çıkaramadı bu topu. Alperen takımını 3-1 öne geçirdi. Şimdi Mete. Mete'nin pası İlya. İlya götürdü sağ taraftan. Şimdi ortasını yaptı Alperen. Alperen attı golü. Hemen karşı atakta golü buldular. İlya'nın güzel ortası, Alperen'in vuruşu. Şimdi Alperen. Alperen sonuna doğru aldı. Götürüyor Alperen. Alperen girdi ceza alanına. İçeri doğru. Göktuğ vuramadı. Göktuğ müthiş bir vuramadı topa. Şimdi bıraktı top. Abdullah Alperen'e doğru. Alperen tehlikeli bir şekilde gelişiyor atak. Alperen gitti. Vurdu direkten. Artı Ali korner. Alperen.
İşim bitmedi, gel buradan.
Alperen. Alperen çalımını attı. Şimdi ortasını yaptı. Mete'nin önünde kaldı. Vurdu. Gol direkt artı. Çizgiyi geçti top. Alihan Hoca ortayı gösterdi. Eşitlik Berk. Mali. Mali'nin pası Alperen. Alperen sıraçtan sıyrılmaya çalışıyor. Alperen götürüyor topu. Alperen götürdü. Alperen tekrar götürdü. Şimdi yaptı ortasını. İlya Göktuğ dokunamadı.
Evet Alperen.
Alperen. Alperen sıyrıldı, yerde kaldı. Talha. Buradan çıktı. Yakup. Yakup'un pası Alperen. Alperen girdi ceza alanına. Alperen. Alperen. Alperen minik canavar attı golü.
Muhammed Talha aralardan çıktı Muhammed Talha. Pası Alperen gidiyor yine. Alperen. Alperen aldı önüne. Karşı karşıya vurdu, direkten döndü.
Ya çıkmadı top.
Alperen. Alperen yine aldı. Alperen. Alperen bu sefer de direğin yanından out.
Alperen.
Ek yaptı. Tantan gider Muhammed Talha pası. Şimdi Talha'dan Emre, Emre'den Cihangir. Cihangir'in pası Alperen gidiyor. Karşı karşıya Alperen. Alperen attı golü son dakikada. Alperen uzatmanın içerisinde attı golü. Gelecek Spor'u 2-1 öne geçirdi. Müthiş bir sevinç var Gelecek Sporlu oyuncularda. Abdullah. Onun pası. Emre. Emre. Aradan çok iyi bir pas. Alperen karşı karşıya. Alperen vuruşu. Alper. Köşe atışı. Abdullah'tan döndü Göktuğ. Mustafa. Şimdi Abdullah. Abdullah. Alperen'e doğru tehlikeli. Alperen girdi ceza alanına. Alperen. Alperen. Kaçtı bu pozisyon. Alperen götürüyor topu. Alperen. Yaz geldi, rahatsız etti onu. Yaz'ın müdahalesi. Alperen kesti topu. Şimdi Yakup koştu oraya. Yakup içeri doğru aldı. Geçmedi topu. Pası Göktuğ. Göktuğ İlya attı golü. Eymen. Eymen'in ortası sekti. 13 numara.
İlker.
İlker'de kaldı. İlker Hakkı'ya vermek istedi, olmadı. Şimdi Göktuğ. Alperen aldı gidiyor. Alperen tehlikeli. Alperen vuruşu. Kaleci Kerem. Korner. Pası. 25 numaranın adı ne hocam? Sedat. Sedat. Şimdi Alperen. Alperen götürüyor. Alperen tehlikeli. Gol pozisyonda Alperen vuruşu direkt artı. Şimdi tekrar Ömer. Ömer top takıldı ayağına, tekrar aldı Ömer, döndü götürüyor topu. Karşısına Eyüp geldi. Eyüp'ün müdahalesi, Eyüp hakim oldu şimdi topa. Eyüp topla çıktı. Eyüp. Ömer kovalıyor onu, Eyüp gidiyor. Eyüp içeri doğru gönderdi. Emir'in pası Alperen. Alperen'in vuruşu gol oldu. Alperen takımına eşitliği getirdi ikinci yarıda. Emir'in pasını gole çevirdi ve eşitlik geldi karşılaşma. Abdullah'ın ortası. Göktuğ vuruşu olmadı. Muhammed Talha. Muhammed Talha karşısında Mustafa şimdi İlya ile oynadı. İlya kontrol edemedi. Göktuğ gitti aldı topu. Göktuğ'un pası Ahmet Talha içeri doğru gönderdi topu son anda Cemal müdahale etti. Tekrar Cemal. Müthiş bir roşata Alperen'den direkten döndü. Harika bir vuruş. Alperen kısa düştü. Şimdi Cemal'in vuruşu olmadı. Abdullah. Mehmet. Mehmet sol tarafa doğru atmak istedi. Ahmet Talha girdi araya. Şimdi Abdullah. Abdullah'ın pası. Alperen'e doğru şimdi bir pas. Kayra çıktı Alperen. Son anda yetişti orada Berat.